Merhaba, hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün Franco aldım ve Franco'yu AD ya da tank değil de genel olarak AP oynayacağım. Alev Ateş'e girdim. Amblemi de girdim. Bakalım şimdi bu çocuğu buradan çeker miyiz acaba? Bu çocuğun buradan <laughs> buff'unu çalmayı deneyeceğim ama dur bakalım. Bekle kanka, ben sana görüş veriyorum. Aha. La oğlum. Bekle kanka. Oho, pençe at bu çocuk. Ne anladık biz bu işte? Başarısız olduk abi, failledik. Çocuk ilk başta darlamasaydı belki pençe bile atmaya gerek duymazdı aslında. Ama dur bakalım şimdi. Ha, güzel, onu aldım. Böyle karaktersizlik yapacağız. Xavier. Valla karaktersizlik yapacağız derken yapıştı <laughs> enseme çocuk ya. Şimdi ayakkabıyı şöyle, neredesin? Aynen, büyü nüfuz ayakkabısını yapacağım. İki tane direkt akıllı asayı alacağım. Deneyeceğim ya. Valla daha hiç denemedim daha öncesinden. Bakın bunlar nasıl olacak? Aha, bizim çocuk da bilmiyor. Feni herhalde. Al işte. Kaçtı cana bak. Güzel. Ensesine şaplığa koyduk. <laughs> Şimdi Harley burada bir yerde olursa beni kesebilir. O yüzden çok arada dolaşmak istemiyorum. Çok çekemedik. Harley'in buff'ı çıkıyor. 5 saniye falan var. O süre zarfında alev atışım gelir mi? Hiç bilmiyorum. Şu arada gitmek istemiyorum. Tek başıma gidemem. Toplan kankam, gel beraber gidelim. Satma beni de beraber gidelim. Gel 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 gel. Şifayı kaptık herhalde ya. Hasta olduk vallahi. Oo, Dodge Machine ha. Olur abi. Hasar yetmedi. İkimizi de kesemeyebiliriz bu arada. Bunlar ne yapıyor ya? Kardeşlerim. Dur bakalım. Gel şu iki dakika beraber hızlı bir şekilde ittirelim kankam. Şu beraber üste doğru gidelim. Gel. Hop. Kestin mi? Güzel. Bizim Melisa kesti orayı. Vaman'la birlikte. Piklerimiz var aşure gibi şu an. Al al işte ya. Gel gel, ultim var la.
Kardeşim dur la. Kes bari de. Hadi güzel, tamam. Hiç önemli değil abi. Shutdown'ını aldı çocuk. Güzel, ellerine sağlık. Feni deniyor mu? Ne yapıyorsun oğlum? Dur. Tam olarak şu an AP Franco'nun gücünü göremedim. Van Van öldü. Şimdi gel bakayım. Güzel, eline sağlık. Bu onu kesti. Ulti hazır. Beni satmasa oynarız buraya ya. Çocuk digi taktiği yapıyor. Fit digi taktiğini yapıyor da. Şimdi görürsem alev atışını orada değilmiş. Sen o turtle'ı alacağını düşünüyorsan yanılıyorsun. Öldü. Şuradan çocuğu keser tutarsak Allah. Sağlık olsun. Burada Harley alabilirim. Harley burada. Gel abi. Şurada mısın? Orada kimse yok. Bizim çocuk üstü öldü muhtemelen. Öldün öldün. Kaçarın yok. Sen de öldün kankam. Adamlar doğuruyor vallahi. Hiç şey yapmıyor. Buradan bekleyeceğim. Muhtemelen buraya oynayacaklar. Eğer kule altına doğru gelirse ölür. Şuradan hemen kutsal <laughs> kristali ver abi bana. Feni gözükmedi kankam. Çocuk gelir muhtemelen buraya. Aa, ne yaptı? Güzel. Feni git buff'ını al la. Çocuk buff'sız Feni oynuyor. Denilir. <laughs> Video içeriği. Şimdi amblemden de bekleme süresi geliyor bu arada. Bekleme süresi veren amblemi girdim. Yapma be. Pençe attı, hızlandı biraz. Ben de mi base atsam acaba? Gerçi pasiften can ve manam doluyor ama. Yok, gitmiş yukarıya. Oha. Bir çocuk attan oyun bitirecek. Şaka gibi. Gençler ultime var derken ultim geldi. Hı. Gel. Gel.
Ya ama şimdi arkadaşlar siz de bunu... Çık kankam, çık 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 çık. Senin için cam şeye bastım, gizlilik bastım. Hiç hook atacak manam bile yok ya. Orada Digi'yi keserek Darius'u kessek çok daha güzel olabilirdi aslında da. Yapacak bir şey yok valla. Oğlum sen niye buff'ını almıyorsun lan? Aa. İptal edecektim ya. Edemedik. <laughs> İptal edecektim. Güzel, en azından mid kulesini tutabiliriz. Hop. Güm. <laughs> Tutamadık. Şunun şu görüşü bir alalım gençler. Ondan sonra oynarız tekrardan. Ben base atayım ya. Manamı doldurmak istiyorum. Şimdi geldim tekrardan. Kutsal Kilisenin 6 tane bitmek üzere. Güzel. Harley level farkı atmış ama yine kesemedi çocuğu. Allah Allah. Şaşırdım. Gel bakayım buraya. Hop, o da güzel. <laughs> Ölmeseydi atacaktım kafasına da. Güzel. Kesersen herhalde ölmezsin inşallah. Aynen, eline sağlık. Güzelsin kardeşim. Bu çocuk bence şunları bir sustur abi. Çoluk çocuklarla uğraşamayız şimdi. Zamanı değil. Tutamadık. Şuna bir tane yakma ver abi, bir tane. Yakma yakma yakma. Bu Hasım pençesi mi yapmış? Çok fazla can çalınca şaşırırım açıkçası. Bu çocuk digi taktiği yapıyor. Aha tuttum valla. Güzelsin. Kardeşim bak sakın aman gözünü seveyim. Allah. Güzel. <laughs> Alev atışının faydası yemin ederim. Güzel, ölmedik. Bitiririz herhalde buradan ya. Saldır abi. Diğer videoya geçelim en azından. Güzel. İki takımın da ellerine kollarına sağlık. Şöyle bir ensesinden saplayalım. <laughs> İki takımın da ellerine kollarına sağlık.